Azerbaycan'dan, Bakü'den yansıyan mesajlar bununla sınırlı değil sevgili seyirciler. Hem Fransa'ya aslında hem de Ermenistan'a uyarılar da geldi. Karabağ'daki zaferin Bakü'deki görkemli töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bakü'den Ermenistan'a uyarılarda bulundu. Ermenistan'ın artık aklını başına alması gerekiyor dedi. Erdoğan, Karabağ'da yaşananlardan ders çıkarılması durumunda bunun bölgede yeni bir dönemin başlangıcı olacağını vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bugün zafer töreninde birliğimizi tüm dünyaya gösteriyoruz ifadelerini kullandı.
Zafer törenine katılmak üzere Azerbaycan'da bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bakü'de ilk olarak mevkidaşı İlham Aliyev'le birlikte Haydar Aliyev'in kabrini ziyaret etti. Çelenk bıraktı, dua etti. Erdoğan ve Aliyev daha sonra Şehitler Hıyabanı ve Bakü Türk Şehitliği'ne çelenk bıraktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada şehitlik defterini imzaladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Aliyev, Bakü Şehitlik Camii'nde şükür namazı da kıldı. İki lider daha sonra zafer törenine katıldı. Askerleri birlikte selamladı.
Selam asker.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Aliyev de birlik mesajı verdi, Ermenistan'ı uyardı.
Türkiye ve Azerbaycan sırt sırta verdikleri sürece Allah'ın izniyle zorlukları aşmaya, başarıdan başarıya koşmaya devam edecektir. Dağlık Karabağ yıkım, katliam ve gözyaşından başka hiçbir şey getirmeyenlerin de artık akıllarını başlarına toplaması gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'ın Karabağ'da işlediği savaş suçlarının hesabının da sorulacağını söyledi.
Düşmanlarımız. Savaş hukuku ağır biçimde ihlal edilmiş. İnsanlık onuru ayaklar altına alınmıştır. Bunları görmezden gelenlerin gözleri kadar vicdanları da körleşmiştir. Her mecrada bunun hesabını sormak boynumuzun borcudur. Batılı emperyalistlerin gaz vermesiyle bir yere varılmayacağı görülmeli. Düşmanlık yerine iyi komşuluk temelinde ilişkiler yeniden ele alınmalıdır. Ermenistan halkı Karabağ'da yaşananlardan ders çıkarırsa bu bölgede yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır.
İlham Aliyev de Türkiye-Azerbaycan dostluğuna vurgu yaptı.
Vətən müharibəsinin ilk günlərindən, daha doğrusu ilk saatlarından biz Türkiyənin dəstəyini hiss edirdik. Türkiyə Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan ilk saatlarda Azərbaycanın haqq işinə öz dəstəyini verdi. Onun açıq, bir mənalı və sərt açıqlamaları Azərbaycan xalqını çox sevindirdi. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Eşq olsun Azərbaycan ordusuna, yaşasın Türkiyə-Azərbaycan dostluğu, qardaşlığı, yaşasın Azərbaycan əskəri.